Kardeşim sen niye buraya geliyorsun şimdi ya? Ya oğlum geçen gelişinde Kenan'ın adamlarını peşine taktım. Komiser Ünsal zaten köpek gibi peşimde. Kusura bakma rahatsız ettik. Yalnız farkında mısın? Bir kere sormadın Şevket niye geldin diye sormadın. Soruyorum Şevket niye geldin? <laughs> Eyvallah kardeşim çok zarifsin. Ben sana söylemedim. Ben düğünü borç harç yaptım. O takıları, altınları ne varsa hepsini borç harç aldım. O şerefsiz alıp kaçınca bildiğin jantta gitmeye başladım. Ee, börekçi de bir yere kadar, o da gitmeyince devretmek zorunda kaldım. <laughs> devretmek zorunda kaldım. Aradığınız Kertenkele'ye şu anda ulaşılamıyor. <laughs> <laughs> ne oldu lan? Sen aşık mı oldun? Ne aşığı lan? Hemen ölene yalan yanlış teşhis koyuyorsun. Ne teşhisi oğlum? Ben malımı biliyorum. Göz bebeklerinden okudum. Göz bebeklerinden. Aşık! Şişt. Kim bu kız? Ekrem Bey'in torunu. Ha, Ekrem Bey kim? Bu evin sahibi. Ha, reis. Tamam Şevket, tamam. Yeter abi. Bak, bu akşam burada kalırsın ama yarın sabah pılını pırtını toplar ikiler gidersin abi tamam mı? Zaten oğlum ben de pasaport hallerine kadar buradayım. Hallettim mi vıntıra toparelle gidiyorum yani buralardan. Bir de bana böyle kardeşim birader falan deme bari. Hocam de. Tamam hocam sen rahat ol. Tamam hadi. Böyle bir ortamı tanıyalım bakalım. Sen ortamı nereye tanıyacaksın acaba? Yürü ben sana ortam tanıtırım. Bir gezseydik bir kardeşim. çok güzel yermiş oğlum. Burası bırakılıp bir dışına gidelim ya. bak evin içine giriyorsun çıkmıyorsun dışarı. hani Evet, Kapat. Kapat. İca abi, burada mısın sen öyle? Hocam camiye beraber giderdik diye bekledim. Lafliya lafliya gideriz yolda. Lafliya lafliya gideriz İca abi, gel, hadi yürü. Hocam şimdi birkaç soru soruyor. Soru var. yok İca abi, kafam doldu. Arkadaş çok soru sordu bana çünkü içeride. Yürü.